Antik çağların en etkileyici liderlerinden biri olan Lidya Kralı Karun, tarihte zenginliği ve yaptıklarıyla anılan önemli bir figürdür. Karun, M.Ö. Yüzyılda hüküm sürdü ve bugünkü Türkiye'nin batısında yer alan Lidya Krallığı'nın son kralıydı. Onun zenginliği asırlar boyunca efsanelere konu olmuş ve birçok kültürde Karun kadar zengin deyimiyle zihinlerde yer etmiştir. Peki Karun'un zenginliği ve yaptıkları günümüze kadar nasıl bir miras bıraktı? Karun'un zenginliğinin kaynağı Lidya'nın coğrafi konumu ve bu bölgedeki doğal kaynaklardan geliyordu. Krallık Anadolu'nun batısındaki bereketli Menderes Nehri boyunca uzanan verimli araziler üzerine kurulmuştu. Ancak asıl dikkat çeken unsur Hermos ve Paktolus nehirlerinden çıkan altındı. Efsaneye göre Kral Midas'ın dokunduğu her şeyi altına çeviren laneti Paktolus nehrine karışarak bu nehrin altın dolu hale gelmesine neden olmuştu. Böylece Lidya topraklarının zenginliği doğrudan bu altın kaynaklarıyla beslenmişti. Karun'un zenginliğini sadece doğal kaynaklar değil, aynı zamanda ekonomik zekası ve yenilikçi politikaları da arttırdı. Tarihteki ilk madeni paranın Lidyalılar tarafından basıldığı bilgisi krallığının ticaret ve ekonomik sistem üzerine inşa edildiğini gösteriyor. Bu yenilik ticarette daha güvenli ve standart bir değişim aracı sağladı, Lidya'nın bölgesel ticaret ağlarını genişletmesine imkan tanıdı. Bunun sonucunda Karun'un krallığı Akdeniz'in ve Orta Doğu'nun çeşitli bölgeleriyle ticari ilişkiler kurarak zenginliklerini katladı. Karun sadece ekonomik başarılarıyla değil, aynı zamanda sanata ve kültüre verdiği destekle de tanınır. Lidya'nın başkenti Sardes, dönemin en önemli sanat ve kültür merkezlerinden biri haline geldi. Karun, sanatçıları ve zanaatkarları himaye ederek Lidya'nın kültürel mirasını zenginleştirdi. Bunun yanında Lidya ordusunu güçlendiren askeri reformlar gerçekleştirdi. Ancak her ne kadar güçlü ve zengin bir krallık kurmuş olsa da Karun'un hükümdarlığı son bulduğunda Lidya Persler tarafından fethedildi. Bu durum Karun'un zenginliğinin ve gücünün askeri ve stratejik zaaflarla ne kadar çabuk yok olabileceğini gösterdi. Sonuç olarak Karun'un saltanatı bize zenginliğin ve gücün doğrudan doğruya kaynaklardan değil, aynı zamanda stratejik akıl ve yenilikçi bir ruhla da desteklenmesi gerektiğini hatırlatıyor. Zenginliğinin efsanelere konu oluşu, Lidya'nın kültürel ve ekonomik mirasının tarihin tozlu sayfalarına gömülmek yerine bugün bile konuşulmasını sağlıyor. Karun'un hikayesi tarihte başarı ve başarısızlığın iç içe geçmiş örneklerinden biri olmayı sürdürüyor.